Mobilyadan dekorasyon ürünlerine her zevke ve bütçeye uygun seçenekler sunuyoruz. Dukka Home ile evinizin her köşesini özel kılın. Hemen ziyaret edin ve hayalini kurduğunuz yaşam alanını keşfedin. Mobilyadan dekorasyon ürünlerine her zevke ve bütçeye uygun seçenekler sunuyoruz. Dukka Home ile evinizin her köşesini özel kılın. Hemen ziyaret edin ve hayalini kurduğunuz yaşam alanını keşfedin.
Hepiniz mutfağımıza hoş geldiniz. Haydi hazırsanız tatlı bir yolculuğa çıkalım. Evet, bugün en sevdiğim şeflerden biri olan Duygu Tuğcu'nun cupcake tarifini uygulayacağız. Üzerine de benim çok sevdiğim hem pastalarınızda kullanabileceğiniz hem de cupcake süslemelerinizde kullanabileceğiniz efsane bir krem hazırlayacağız. Hadi cupcake'imizle başlayalım. Şöyle mikserimi aldım. Ben bütün yine malzemelerimi tarttım ama sizler için biz reçeteyi yine aşağıya bırakıyor olacağız. Şimdi ne yapıyorum? Tereyağım, un, kakao, şeker, süt ve yumurta hariç bütün malzemelerimi içine koyacağım. Şöyle biliyorsunuz ki normal şartlarda bir kek yaparken biz ilk önce sıvıları, yumurtayla şekeri çırparız, sonra sıvıları, sonra katıları. Ama bunda tam tersi. İlk önce tereyağımı koyuyorum. Daha sonra kakaomu ilave ettim. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Unumu ilave edeceğim. Tuzumu da ilave edip şöyle bir karıştırmaya başlayacağım. Böyle kum görüntüsü olsun istiyorum. O yüzden şöyle bir onların kum görüntüsü olana kadar çıkmasını sağlayacağım. Şöyle bir husus var ki şimdi şekerimi ekleyeceğim. Söyleyeceğim arkadaşlar hususu da. Şöyle ki şimdi kum görüntüsünü oluşturduktan sonra yumurtalarımızı birden değil tek tek ekliyoruz. Bu önemli. İki yumurtayı aynı anda kırmak değil de bir yumurtayı kırıp homojen hale gelmesini sağlamamız gerekiyor. Daha sonra da diğer yumurtayı ekleyeceğiz. Şu anda kum görüntüm yavaş yavaş oluşmaya başladı. Diğer önemli noktalardan biri bütün malzemelerinizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bu önemli. Kek yaparken, pasta yaparken, pandispanya yaparken unutmayın ki bütün malzemelerin oda ısısında olması sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Şimdi kum görüntüsünü oluşturduk. Bir yumurta kırıyorum önce.
Burada bir yumurta var reçetede. Ben 2 yumurta koymuşum burada. Aklınız karışmasın, sadece bir yumurta kıracağız. Şimdi iyicene kum görüntüsünü oluşturduk. Ben ilk 2 ölçü yapmayı hedeflemiştim ama sonradan tek ölçüye düştüğüm için 2 yumurta eklemişim. Evet, kum görüntüsünü gördük. Şimdi ne yapıyorum? Sütüm var. Sütümü asla birden ilave etmiyorum. Yavaş yavaş. Evet, ne yapıyorum? Yine biraz daha ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Biraz daha ekliyorum. Karıştırıyorum. Evet, göründüğü gibi yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor. Şimdi yaklaşık 2-3 dakika arasında çırpacak makina. Ben de şunları şöyle bir toplamış olayım. Bir kenarlarını sıyıralım. Yukarıya çıkan, kenarları yapışan bütün kremaları da almış olalım. Evet, şimdi hazırız. Kek harcımız hazır. Şöyle bir yine alt karıştırıyorum. Şöyle bir kıvamım var. Şöyle. Şimdi bunları ne yapacağız? Muffin kaplarına ya da cupcake kalıplarımıza dolduracağız. Şöyle yapalım. Ben şunları şöyle bir kenara alayım ki rahat hareket edelim. Evet, ben şimdi kalıplarımı zaten yayına başlamadan önce yerleştirmiştim. Ne yapıyoruz? Cupcake'leri doldururken sadece 3'te 1 oranında dolduruyoruz. Hepsini doldurmuyoruz. Şöyle. Ölçülü gitmek istediğim için 2 kaşık benim için ideal. İkişer kaşık olacak şekilde dolduruyorum. Bu arada azıcık sohbet edelim. Nasıl geçti yeni yılınız? Umarım keyifli ve eğlenceli geçmiştir. Biz gece 11.30'a kadar evdeydik. Sonra arkadaşlarımızın yanına gidip orada biraz sohbet edip sonra evimize geri döndük. Ben sevmiyorum yılbaşını artık dışarıda kutlamayı. Çok uzun zamandır zaten hani dışarıda kutlamıyoruz ama 2 senedir, çok uzun zaman dediğimde şöyle bir şey oluyor. Mekanları da anlıyorum. İşte özel gün para kazanmaya çalışıyorlar ama o kadar çok böyle yemekler kalitesiz, eğlence kalitesiz, her şeyin kalitesizleştiği bir ortam oluyor ve ben de bunu sevmiyorum. Bu yüzden protesto ediyor ve yılbaşlarını dışarıda kutlamıyorum. Çünkü ne zaman kutladıysak mutsuz olarak döndük.
O yüzden de kutlamayı tercih etmiyorum dışarıda. Gerçi bizim yaptığımızda kutlama da denilemez. Evde yemek yiyip sohbet edip ya da dostlarımızla birlikte olup sohbet ediyoruz. Normal bir zamanda dostlarımızla, arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde yapacağımız ne varsa aynı <laughs> şeyleri yapıyoruz aslında. Farklı da bir şey olmuyor. Bu arada bunun üzerine öyle bir güzel krema hazırlayacağız ki bu cupcake'lerin üstüne bayılacaksınız. Pastalarınızda bariyer kreması olarak kullanabilirsiniz. Sıvama kreması olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da cupcake'lerinizi süslemek için de kullanabilirsiniz. Çocuklarınızın doğum günlerinde, sevdiklerinizin doğum günlerinde pasta yaparken bu reçeteyi de uygulayabilirsiniz. Şöyle. <laughs> Yere damlatayım. Evet, şimdi ben bunu şöyle sıyırayım. Öyle dolduralım. Sizde de var mı böyle havaların soğumasıyla birlikte üzerime düşen böyle bir yorgunluk hissi var ve asla geçmiyor. O kadar yorgun hissediyorum ki sabahları yataktan gerçekten çok zor kalkıyorum. Bunun için tekrardan yogaya başlamayı düşünüyorum. Enerjisel olarak bir dengeleneyim istiyorum. Nefes terapisine başladım. Kendi kendime nefes çalışmaları yapıyorum. Böyle hayata biraz daha hızlı şekilde adapte olabilmek için. Sizler neler yapıyorsunuz hayata adapte olabilmek için, güne adapte olabilmek için bilmiyorum ama bana iyi geliyor bu tür şeyler. Yoga, meditasyon, bu tür şeyleri yapmayı seviyorum. Ruhuma da bana da iyi geldiğine gerçekten inanıyorum. Bu arada içerisinde tereyağı olduğu için kıvamı bu kadar yoğun. Sıvı yağ yok biliyorsunuz. Sıvı yağ eklemedik. Tereyağı ekledik. O yüzden alması da kolay oluyor. Evet. Cupcake'lerimiz hazır. Bunları hadi fırına verelim. Evet, pişmek üzere. Fırına veriyorum. 20-25 dakika arası pişecekler.
Şimdi geldi sıra kremamıza. Şimdi burada 200 gram kadar kremam var. 250'ye yakın, çok özür dilerim. Ben ölçüyü biraz fazlalaştırdım ama size tek cupcake'e tek ölçü vermiş olacağız. Şimdi şöyle bir kaşık kadar alıyorum. 50 grama denk gelecek şekilde. Bunu iyice eriteceğim. Beyaz çikolatamın önceden eritmiş ve soğutulmuş olması gerekiyor ki kremamı yapabilmem için. Üzeri için eğer kakaolu görüntü bir istediğiniz zaman beyaz çikolata yerine bitter çikolata kullanabilirsiniz. Ya da sütlü çikolatayla da yapabilirsiniz. Aynı ölçüleri uygulayarak gayet güzel bir lezzet elde edebilirsiniz. Kremam eriyecek. Kremam eridikten sonra beyaz çikolatamı içerisine koyacağım. Onu bir güzel karıştıracağım ve soğumaya bırakacağım. Daha sonra kremamızı tamamlamaya geçeceğiz. Kremam ısındı. Kapattım. Şimdi ne yapıyorum? Beyaz çikolatamı eriyene kadar karıştıracağım. Çikolatanın yanmaması önemli. O yüzden karıştıra karıştıra yapıyorum. Ocağım bu arada kapalı. Sakın açık ocakta yapmayın. Çikolatanız yanabilir. Çünkü beyaz çikolata biliyorsunuz ki gerçek bir çikolata değildir. Çikolata kakao yağından oluştuğu için yanma olasılığı diğer bitter çikolatalara göre daha yüksek. O yüzden ısıda karıştırarak bu şekilde eriteceğim. Bunu mikrodalgada da eritebilirsiniz ama mikrodalgada dikkat etmeniz gereken bir husus var ki o da 10'ar saniye ile ısıtmak. Daha hızlı tutarsanız yine yanabilir. Evet, şöyle karıştırıp bir güzel bunu eriteceğim. Çikolatam eridi. Bunu cam kaseye alacağım ki tencerenin sıcaklığıyla da erimeye devam etmesin. Bu yakabilir. Hop, hemen şöyle alalım. O burada soğumada dursun. Biz diğer kısma geçelim. Hadi diğer kısma. Evet arkadaşlar, kalan kremam var. Sıvı krema ama şurada dikkat etmeniz gereken belli bir husus var ki %35 yağlı olmak durumunda kremamız. İşte %18 yağlı alırsanız tutmayacaktır reçete. O yüzden şimdiden küçük bir öneri. Evet, şimdi ne yapıyorum? Toz şantimi de ekledim. Evet, şimdi ne yaptım? Toz şantimi koydum. Kremamı koydum. Neydi? Kremam %35 yağlı olmak durumundaydı. Bunları güzelce yavaştan hızlıya doğru çırpacağım. Ne yapıyorum? Birazcık su ekleyeceğim ama çok değil. 2 yemek kaşığı kadar. Bu kadar katı olmazsa gerek yok bu arada eklemenize.
Şöyle beyaz çikolatamı da karıştırıyorum ki ısısı çıksın. Biraz soğudu aslında ama bir tık daha ısısı çıksın istiyorum. Şimdi beyaz çikolatamı birden değil, kenardan akıtır şekilde mikser çalışırken ilave ediyorum. Bu şekilde ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi birden hiçbir şekilde dökmüyoruz. Bir kapatacağım. Kenarlarını sıyıracağım. Bir alt üst yapacağım. Sonra devam edeceğiz. Şöyle alalım. Akmasın. Evet, şimdi ne yapıyorum? Şöyle alttan yukarıya şöyle bir karıştırayım ki o aşağıda kalan toz şanti de bir yukarı çıksın. Şöyle, evet, bir daha çırpmayı alalım. Birkaç dakika yüksek devirde çırpacağız. Evet, çırpmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kremamız da hazır. Ters çevirdiğimde asla düşmeyecek şekilde olması önemli. Neden? Cupcake'lerimin üzerinde de erisin istemeyiz. Şöyle kenarlarını da sıyırıyorum. Son bir kontrol ediyorum. Kremamız da hazır. Cupcake'lerimizin fırından çıkmasına tam 2 dakika kaldı. Onlar çıkınca birleştirme ve süsleme aşamasına geçeceğiz. Ben de o sırada bir ortalığı toplayayım. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bunu renklendireceğim. Jel boyayla renklendiriyorum. Şimdi ikiye bölelim.
Şöyle. Jel boyayla renklendirmenizi öneriyorum. Ben şahsen. Bu size kalmış ama jel boyayla daha iyi oluyor. Tam böyle çocuk doğum günleri için. Güzel. Ben sarı ve lacivert yapacağım. Yani koyu mavi yapacağım. Lacivert de değil aslında. Şöyle. Duramadı boya. Evet, şu an. Çok görünüyor ama gördüğünüz gibi çok da bir boya eklemedim. Çok tatlı bir sarı olmadı mı rengi? Tam böyle çocuklarınızın doğum günlerinde yapmalık bir reçete. Evet, sıra geldi maviye. Şimdi önce az koyacağım. İstediğim rengi elde edemezsem koyulaştıracağım. Evet, şimdi yavaş yavaş karıştıralım bakalım. Tabii lacivert koyu mavi olduğu için hemen rengi aldı. Ekstradan boya eklememe gerek bile kalmayacak. Şöyle yapayım ki rahat görün. Çok tatlı renkler oldular. Galatasaraylılar bana kızabilirler bu renkleri <laughs> yaptığım için ama söz kırmızı da yapacağım. Fotoğrafını çekeceğim. Bir çizgi film karakterinin cupcake'leri olacakları için 3 renk onlar: kırmızı, mavi ve sarı. Öncelik olarak bunları yapmış olacağım. Daha sonra <laughs> tamamlayacağım. Evet, ne yapıyorum? Duşsuz sıkma torbasını alıyorum. Aşağı doğru. Havasını aldırarak aşağı doğru kaydırdık. Bu birinci rengimiz. Şimdi diğerini ekleyelim. Sıkma torbası nasıl kullanıyorduk? Elimi soktum. Şu şekilde sıkıyorum. Ters çeviriyorum. Aldım spatulaya koydum. Tuttum ve çektim. Gördüğünüz gibi gayet temiz sonuç elde edebiliyorum böylelikle. Herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan, bardağa ya da altta sabitleyici bir şeye ihtiyaç duymadan da bu işlemi yapabilirim böyle.
Evet, gördüğünüz gibi bu da hazır. Uçlarını şimdi şöyle bakacağım. Size de göstermek adına şuradan alalım. Tek duyum olduğu için tek duya sığacak şekilde bu şekilde kestim. Diğer poşetimin içine koyuyorum. Şöyle biraz daha havadan tutmam lazım. Buradan sıkınca şu duyu kullanıyorum. Şöyle yakından da göstermiş olalım duyumuzu. Bu duyu kullanarak cupcake'lerimi süsleyeceğim. Sarıyla süsledikten sonra içerisine mavi koyacağım. Maviyle süslemeye devam edeceğim. Ben bunları kaldırayım, cupcake'lerimi getireyim, başlayalım. Evet, sıkma torbamı nasıl yapıyordum? Avcumun içine gelecek şekilde aldım. Şu şekilde sıkıştırdım. Ortadan başlıyorum. Bakın kremanın kıvamı ve güzelliği. Aynı şekilde tekrardan şöyle 3 tane yapmış olduk. İçindeki kremayı alacağım. Mavi kremayı koyacağım. Şöyle biraz sıkalım ki sarı olan krema da çıkmış olsun. Evet. Şimdi de maviyle devam edelim. Evet, lezzetli ve muhteşem cupcake'lerimiz hazır. Evet, sizler için muhteşem bir cupcake hazırladık. Tam çocuklarınızın doğum gününde onların masalarını süslemeye layık bir cupcake oldu. Şöyle hem lezzeti hem dokusu hem de görüntüsü efsane. Denemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hafta yine aynı saatte Mega TV ekranlarında görüşmek üzere. Hepiniz mutfağımıza hoş geldiniz. Haydi hazırsanız tatlı bir yolculuğa çıkalım.
Mobilyadan dekorasyon ürünlerine her zevke ve bütçeye uygun seçenekler sunuyoruz. Dukka Home ile evinizin her köşesini özel kılın. Hemen ziyaret edin ve hayalini kurduğunuz yaşam alanını keşfedin.